Yunara çok dash atamadan ya da Ryze hani şey olduğu için, mobil olmadığı için onların üzerine atlarım, Azir'le beraber combo yaparız.
Hı hı.
Artı Rell'le beraber.
Ornn da yapıyor onu benzerini.
Biraz daha reaksiyon vermesi kolay.
Evet.
Yani sen birini gördüğün zaman Rell atlıyor, Malphite atlıyor, Azir ittiriyor vesaire, o komboyu yapması daha basit. Ornn işte şeyi çağıracak da sonra bir de kafa atacak da falan.
Hı hı. Kimin kompunu daha çok beğendin peki?
Ya ben sağ tarafı Dark Passage'ın kompunu daha çok beğendim.
Ormancılar aynı bir şekilde dönüyor. Yalnız o Yampir'de olay çıkacak. Kireas totemi attı. Elremir doğrudan Kireas'ın üzerine gidiyor. Alix'in burada avantajı var. Ünapsi yerine sabitlemeyi başardı. Güzel yanadım Alix'ten. Kireas üzerine atılacak. Bir düz vuruş yeterli olacak. Çok iyi sıçra Kireas'tan. Alix kovalamaya devam ediyor. Bir düz vuruş yeterli olacak ve ilk kan.
Bir de Elramir hem alttaki Yampiri'yi aldı hem üstteki Yampiri'yi. Yalnız kule altı atlar Atat.
Kule altına attı Atat'ı. Bir kule hasarı alacak.
İkinci vuruş, ikinci vuruş.
Yalnız E ile sabitleyebilirim diye bakıyorum Atat. Parçalayan darbe Lex sabitledi ama Kenal'a gidecek bir skorda. Burada güzel oyun Dark Passage'ın alt tarafta çanlar çalıyor, tehlike çanları.
Ya bu uzun vadede Ryze'ı buraya çağırıp bir şeyler...
Lexus içeri girdi orada, 2-2 oynamak istiyormuş da Wildcats alt koridorun Nerem'in üzerine çok fazla hasar var.
Oo.
Yine sabitlemeyi başardı Lexus. 2-2 çok iyi oynadı Kenan Lexus. Atat ters tarafa doğru sıçra atıyor ama orada gideceği yer yok. Lexus da aynı şekilde sıçrayla takip ediyor. Bir tosun ufakta Kenal'da uzaklardan hasarını vermeyi başardı. Bir E yerine sabitlemesi daha Kenan Lexus ikilisi. Nerem'in Atat'ı koridor aşamasında şu ana kadar alt etti. Bir de Eldramir'e mi gidecek o skor?
Wukong'a gitti o. Wukong'a gitti.
Eldramir dedi ki ya ben alırım o skoru. Bir de çarp attı, yavaşlattı. Ben burada Alistar olsam çalardım.
Lexus yapma, Lexus yapma.
Alistar olsam bravo!
Lexus yapma, Lexus yapma!
İşte bunu çalacaksın abi.
Lexus!
Geliyorlar. Burada ormancıların varlığı işleri değiştirebilir. Elramir bir Ryze ultisi geldi Alix'ten. Kule altı gelecek bu Bushido Wildcats'ten. Nerem'in üzerine hemen bitkinlik atılıp Tosun Vaket'le geldi. İlk önce Nerem'ini alacaklar. Kuleye Alistar tanklamaya devam ediyor. İki kişilik bir burkaç çok iyi attı burada Elramir. Bir skor daha gelecek mi? Kireas'tan defans ulti. Arka tarafı ışından geliyor.
Elramir!
Elramir alamadı.
Elramir ne yaptın?
Elramir alamadı Kireas'ı. Burada skor atı da gidecek ve buraya gelen full canlı bir Saez var. Saez ön tarafta Lexus'unu tutacak. Alix'e Kenal devam ediyor takasa. Tabi burada tek başına Azir. İçeri girecek mi diye bakıyorum. İki kişilik Azir ultisi herkesi parçaladı burada ve Dark Passage karşılaşmaya geri döndü. Bir de buraya kadar altını var.
Bir skor daha.
Alix'i alabilecek mi diye bakıyorum. Dark Passage kule altında.
Aa!
Kuleye düştü. Diğer tarafta yalnız Atat da düşecek.
Yok artık!
İki skor bu sefer Alix'e gitti.
Ne gerek vardı? Belhanda ne yaptın?
Herkes düştü. Tekrar lazım reji.
Ya razı olmaları lazım doğru. Ryze'ı bırak gitsin. Niye iki tane skor verdiler giderek?
İki takım da açgözlülük yaptı diyebilir miyiz?
Bir dakika, ulti, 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 ulti.
Kule bu arada ultisi var. Şükrü kule altında Star Screen'i alacak ama kuleye düşecek mi? İyi bir sıçra geldi, düşmedi Şükrü. Şükrü de burada.
Kule altı yiyebilir. Yedi hatta.
Kule altı pozisyonu var. Bu şövalye keslenecek. Lexus dümdüz ultiyi açtı. Çok güzel yana adım. Tosun pakette geldi. Alistar sabaha kadar tanklar. Kolay bir skor bu Wildcats adına.
Bir de barikat.
Bir de barikat. Lexus şöyle bir içeri girdi. Ata ters yakalandı. 3 kişilik bir manyetik fırtına arka taraftan. Nerem'in niye iş nöbeti geldi ama Alex de buraya yetişti. Bir anda 4 kişi oldu bu Wildcats. Fanatik çalısı var. Atat doğrudan üzerine atıldı. Lexus Eldermir de geliyor. İyi bir ürün hapsi. Atat hareket edemedi. Kule altına gidemeden. Son vuruş Kenal'dan geliyor.
Lexus arkalıyor.
Hareket.
Lexus arkalıyor.
Saez geliyor. Ejder orada askerleri yalnız Lexus dediğin gibi arkaladı.
Kombo kaçtı.
Tosun paket tutmadı.
Olur.
Starscreen de arkalıyor. Barı da iyi.
Yalnız Meganar olamadı. Henüz içeri girdi. Kireas'tan iyi bir ulti çalmayı başaramadı. İyi bir savaş olacak.
Of.
3 kişilik dar ultisi Star Screen. İyi bir Azir ultisi gelecek. Henüz kimse düşmedi. Lexus'un taraf tanklamaya devam ediyor. Canlar çok yakın. Lexus düştü ama tüm hasarını DP Alistar'a attı.
Aphelios da düştü.
Nerem'in de çok fazla canı yok. İçeri gelen bir Atat var ama 2'de 2 yapan bir Alex var. Star Screen oynattı buraya. Atat'ın girmeyi çok iyi bir pozisyonu olmadığını söylememiz lazım.
Of.
Bir skor daha gelecek. Azir de düştü. Bu şurada Wildcats. DP'nin aç gözlüğünü cezalandırdı ve Kenal düşmedi bu pozisyonda.
Kule de düşecek. Buraya vuracak, bir de barikat alacak.
Star Alex buldu ama Elramir de Atat'ı buldu.
Alex'i buldular. Alex'i buldular.
İyi birini hapsi. Elramir arka tarafa doğru atıldı. Hala Burkaç'ı var. Şimdi kullandı. Üzerine bir Lexus gelecek. Kenal da partiye katıldı.
Tam ejder öncesi yine.
Asist bile alamadı. Geliyor. 1500 canda. Sıçı ulti atıldı. Çıktı. Çok kötü yakalandı ve Nazar.
Başka bir şey değil çünkü ruhu veriyorsun. Hani ruhunu veriyorsun.
Atat, Elramir üzerine hoplayan bir Star Screen de var. Buraya bir de Ryze geldi. Ultisi yanında da Lexus'u getirdi. Bir daha düşüyor Atat. 17'ye 7'ye geldi Bushido Wildcats. Şimdi kırmızı güçlendirmeyi de alacaklar. Diğer tarafta Lexus'un üzerinde Kireas ve sayesinde hasar var. Kenal yandan çok vuruyor yalnız. Kireas ulti atmak durumunda kaldı. Elramir şöyle bir içeri atıldı. Sayes şimdi askerleriyle beraber o keskin gagaları da alt çekti. Yalnız Alex sıçrayın hapsi.
Baron.
Çok iyi yana adım. Sıçra attığı yerde alıyor Alex. Geliyor DP'den. Baron'u bırakmak durumunda kaldı. Bushido Wildcats Şükrü üzerine direkt olarak bitkinlik atıyor. Burkaç'ta içeri giren bir Elramir var. Arka tarafı düşürebilecekler mi diye bakıyorum. Malphite yerinde burada. Nerem'in de düşecek. Saez ön tarafta kalan son isim. Bir daha Baron'a başlayacak Bushido Wildcats. Bu sefer çok daha rahat.
O ışından niye oraya? Ultinin gelmesine daha 5 saniye vardı. Şükrü dan getiriyor.
DP deneyecek. DP deneyecek gibi. Yok, vazgeçtiler. Orada bir bakış attılar Bushido'ya çünkü.
Şükrü'nün sıçrası olsa belki dinleyecek de yapıyor ama sıçrası yok.
Starscream Meganor oluyor yalnız. Halk hasara bak, Kiryas'ın yedi. Atat içeri girmek durumunda kaldı. Kuleyi düşürüyor burada Bushido Wildcats. Nerem'in üzerinde Meganor ultisi. Aphelios ilk düşen isim. Kiryas'la atılın canı çok az. Saez arka tarafta bir kişi ulti attı. Kenan aradan çıkarttı ama ne uğruna. Sadece Şükrü hayatta. Onun da çok kaçacak yeri yok gibi ve Bushido Wildcats muazzam bir katliamla serinin ilk karşılaşmasından galibiyetle ayrılıyor. 12.000 altın fark. 4 ejder, 3 hiçlik kurtçuğu, her şeyi aldı Bushido. Bir anda koptu karşılaşma. Bir yere kadar kafa kafaya gidiyordu takımlar ama koptuğu noktada Bushido Wildcats aldığı avantajı çok iyi kullandı.
Ryze farkı abi. Ryze. Ryze hem kendisi Alex öne geçti. Daha maçın başında aldığı ilk kanla beraber.
Gibi geldi biliyor musun? Sanki sağ taraftan Renekton Mundo Rakan üçlüsünü düşürecek hasar çıkmayacak gibi geldi bana dayı.
O olabilir valla.
Öyle bir his geldi. Öyle bir his geldi.
Düzenli hasar biraz sıkıntılı çünkü sağ tarafta.
Sıkıntılı. Ya sol tarafta da şimdi düzenli hasar olarak Varus var.
LB'nin anlık hasarı var. Tutarsa çok güzel ama tutmazsa, yani aradığı hedefi bulamazsa, yetenek atışları tutturamazsa onda da hasar az ama
Hı hı. Hı hı.
Eriklerini yedi.
Star Screen pusuda, Şükrü'nün mana değeri çok az. İyi bir insafsız yırtıcı. Üzerine asılacak bir de ezik katiliyle beraber ilk kan Star Screen. Lexus zarif uçuş. Deşenok tutuşturda bırakıldı. Çok az can, şifa atıldı. Neremin onun canı şu an gayet iyi durumda. Lexus'u alacak. 2'ye 2 iyi oynadı ama Deşenok E var. Yetecek mi hasar? Canlar çok az. Kenan'ın burada bir çalı pususu var. Ama Eldramir çok iyi bir hedef değil sanki o çalı pususu için. Direkt olarak Alex'e gidecekler. Sersemletmeyi başardı. Yayar Öpücük. Skoru burada DP alıyor. Ahri'nin ultisi şimdi tekrardan resetlendi. İçeri gelen bir Lexus var. Bard ultisi geldi.
Of.
Çok az canlı kurtardı ama Bushido Wildcats 3 kişi. Kireas çıkacak mı? Ultiyle çıktı bir de. Kaç canı var? 10 canı var Kireas'ın.
Yine rakip base'e doğru koşmalar.
Bulabilecek mi Bushido Wildcats? Bulabilecek mi Bushido Wildcats? Lexus geliyor. Lexus geliyor. Minyonların orada kuleye düşmeye çalışacak.
Kuleye, kuleye ölecek, kuleye.
Skor kime gitti? Kuleye gitti. Farkında ama burada bir blurf yapmış oldu.
Geliyor, 3 kişi geliyor, 3 kişi geliyor üstüne.
Çünkü kimse yok. Şimdi geldi takım arkadaşları.
Işından da geldi. 5 oluyorlar, 5.
Işından da geliyor burada. 5'e 5 izleyeceğiz gibi Johnny. Bir Bard ultisi iki kişiyi tuttu. Atat'tan çok iyi. İlk hedef kim olacak diye bakıyorum. Eldemir'de iyi bir sıçra geldi. Aklandı Neremin.
Neramin!
Paramparça etti Neremin Alex. Canlar çok az. İyi bir deşenok geldi burada Bushido Wildcats.
Yok artık ya.
Dark Passage'ı geldiğine pişman ediyor. Kule altında kovalamaç devam edecek. İyi bir balta geldi burada Eldemir'den Kireas'tan defansif ulti kullanımı. Sarı uçuş da gelecek Lexus'tan. Uzaklardan bir deşenok tutmasa da Bushido Wildcats DP'yi geldiğine pişman etti Johnny.
Yine Neramin.
Eldemir atıyor. Eldemir bir sıçratıp her şeyden kurtuluyor.
Evet.
Orada da bir iletişimsizlik var DP tarafında bence.
Odak bir taraf ilk başta Mundo'ya odaklanıyor. Diğer taraf direkt Jhin kesiyor.
Alex içeri girdi. Ata çok fazla hasar aldı. Bir canı var. Tünelin çıkışı yok. Alex burada almayı başardı. İlk önce Bart skor. Şimdi Alex kötü pozisyonda kaldı. Diğer tarafta bu arada bir skor da alacak diye bakıyorum. Seri cazibe ve zarif uçu çok iyi geldi. 2'de 2 yapıyor Alex. İpte oynayan cambaz gibi bu seride Alex.
Şükrü.
LeBlanc'la bir orada bir burada.
Çünkü ilk hedefi öldürmek istiyor. Oo.
Atat gittiği yerde onu bekleyen bir Rakan var. Seri cazibe ve zarif uçuş Alex de geldi. Tünele bir de Kenal da geldi. Bu Alex seriye bağlı 3-1-2. Sayesinde ultisini atmak durumunda kalıyor kaçmak için.
Aramıyor 8.
Şimdi Nerem'in Eldemir ve Starscreen üzerine gidecek.
Sıçrası yok.
Direkt olarak bir çarp geldi. Balta tutmadı. Mundo ve Renekton ikilisi kule altında sabaha kadar tanklar.
Bu ne abi ya?
Nerem'in ne yapsın burada?
Ayıp.
Starscreen ve Eldemir çok rahat aldı skoru.
Kule bozuldu, vurmadı, farkında mısın? Evet.
Sayı avantajı şu an DP'de yalnız. Birini yakalayabilecek mi diye bakıyorum. Starscreen kurtulmayı başardı. Şükrü şöyle bir içeri giriyor. Renekton'ı kıstırmayı başardılar. İlk hedef Renekton olacak gibi Holdi meydanı kullandılar ve buraya kadar altında alan bir Kireas var. Bard ultisi kuleye doğru atıldı. Kimseye isabet yok. Telefon mu atıyor? Kitap mı atıyor? Ne atıyor kostüm? Kitap atıyor.
Çanta çanta.
Çanta mı? Çanta atıyor.
Patron abi. Çantası var. Aa, tek atmaya geliyor.
Alex bir ışınlan. Flank açısı var. İçeri doğru atıldı. Atat'ı tek attı burada Alex. Öyle sağ tarafın geç oyunu yok.
Yarısı boşa.
Oy.
Alex Nerem'ini yakaladı. Bir daha ayakta üzerine devamlı Lexus. Bir skor.
Bir opsiyon.
Öldü.
Kireas şöyle bir girmeyi deneyecek ama Atat diğer tarafta Lexus'la birebir pozisyonda. Kireas çalabilir mi? 7000. Orada şimdi bitkili bir görüş alacak. 5000. Kışkışlamayı başardı orada Lexus'la Alex. Kovalamayı Kireas'ı 2500. Bard ultisi geldi. Bu işleri değiştirebilir. Kireas içeri girecek mi? 1700 tutmayı başardılar. Giremedi Kireas. Ultiyle defans atmak durumunda kaldı. Canlar çok az. Ön tarafta Kireas halen daha düşmedi. Şimdi iki skor birden geliyor. Diğer tarafta kısa es kaçmaya çalışsa da.
Çanta.
Bir çanta gelir mi diye bakıyorum Eldemir. Sabaha kadar tanklar. Trajedi de geldi. Yalnız Rakan Mundo'nun hasarı çok fazla değil. Mundo tanklamaya devam ediyor. Eldemir onu da mı tanklayıp kesecek? Nerevin ters taraf için vurmaya devam edecek ama Eldemir dedi ki ben döneyim bir balta atayım.
Bak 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 bak.
Lexus da geliyor.
LeBlanc.
Hasarı olmayan ikili.
LeBlanc gelmedi.
Rakan Mundo bir zarif uçuş. Eldemir kuleye düştü.
<laughs>
Orada kule var. Eldemir 2'de 2 yapıyor Nerevin. Eldemir orada kule olduğunu unuttu.
Ama ok yedi.
Ya ilginç.
Topundan vurdu. <laughs> Kenar büyümüş olabilir. Oo yalnız.
Kireas, Alex Kireas'ı avlayacak, zincirde tuttu.
Tek.
Arkasına bile bakmadan.
LeBlanc. At at.
Bir kişi daha yakalandı burada, bir de Deşolok gelecek.
Hayır.
<laughs> O hasar ne? Burada aman. Alex, Bentofo abiler geldi. Son perde açılacak. Canlar az. Lexus. Seri cazibe atıldı Alex.
Zonya'sı var.
Kopyasını bıraktı. Gerçeğiyle dördüncü vuruş yalnız.
Zonya. Zonya.
İki skor birden geldi ve Zonya'yı basmadı orada Alex. Düşündü muhtemelen. Tüm bunlar olurken Eldemir de inhibitörü yiyor burada. Bir Bard ultisi geldi. Dark Passage tek tek avlamaya başladı. Bushido Wildcats'i. Cosmic Bağ'da tuttu Starscreen. Ultisini aktifleştirdi. Sıçrası yok. Yavaşlatılmaya devam ediyor. 4'e 1 pozisyonda Enzar'da bir skor çıkartabilir miyim diye iki üzerine gitti ama R'siyle ultisi.
O hasarın çoğunu burada Varus vurdu da söyleyeyim de.
Ha, o zaman ben LeBlanc'tan geldi diye düşünmüştüm.
<laughs> LeBlanc da vurdu tabii de.
O zaman daha sıkıntıcı olur. İnhibitör de aldı. Alex Atat'ı tekledi. Bu maçta kaç kere tekledi dedim bilmiyorum ama Eldemir şimdi 3 kulenin 2 kulenin altında tanklamaya devam ediyor.
Ayda.
İçeri giren de Lexus var. Vurmaya devam edecek. Kenar arka tarafta Kireas minyonları tutmaya çalışıyor ama oradan bekleyen bir Starscreen var. Starscreen doğrudan ultiyi aktifleştirdi. Üzerine insaf yırtıcı ve Kireas da düşecek. İki Nexus kulesinin altında bir Şükrü bir Xaez. DP yavaş yavaş grup liderliğini Bushido Wildcats'e verecek gibi. Minyonlarla beraber baron güçlendirmesiyle de çok iyi kullanmıştı. Şimdi Next kulelerini vurmayı başardı. Bushido Wildcats dakika 29'da. Artık rakip üstüne kadar girdi. Şükrü bir canla deşe nokta geldi ve 29. dakikada Bushido Wildcats seriyi uzatmadan 2-0'la bitirdi. Yani en değerli oyuncu kim bence bilmiyorum ama Alex, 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 Alex.
İlk maçta Rice, bu maçta LeBlanc da bayağı iyi performanslar.
Bence Alex ya.
Ben çok beğendim bugün ama genel olarak Bushido Wildcats'i beğendim.
Muazzam performans.